Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hazreti Mehdi hakkında hadislerimizin ikinci bölümündeyiz. Mutlaka bu videolarımızı baştan sona izleyin. Bin tane Hazreti Mehdi hakkında hadis paylaşacağım. Elimden gelirse her gün paylaşmaya çalışacağım. Takip ederseniz arkadaşlar, bilmediğimiz hadisler de var içinde. Ben öyle düşünüyorum. İnşallah bilmediğiniz hadisler vardır, öğreniriz yeni bir şekilde. Denildi ki ya Resulullah, o gün insanların imamı kimdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İmam Mehdi benim evladımdan kırk yaşında, yüzü parlak bir yıldız gibi olan bir kimsedir. Tavrı Beni İsrail ulemasına benzer. Arzdaki hazineleri çıkarır ve şirk beldelerini manen fetheder. Yani kalpçe fetheder. Hazreti Mehdi aleyhisselam ilmi mücadelesini Türkiye'de yapacaktır. Mehdi Rum'dan, Türklerden ayrılmayacaktır. Arkadaşlar eskiden Rum, Rum'a Türkiye denirdi. Eskiden Türkiye'yi diyarı yani Rum deniliyordu. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bedeni ve sesi çok güçlü olacak. Aynı zamanda da sözleri ve konuşmalarıyla dünya çapında çok büyük etki uyandıracaktır. Hazreti Rıza Aleyhisselam, Rayyan bin Salt'ın sen sahibul emir misin sorusuna şöyle cevap verdi. Evet, ben de sahibul emirim, emir sahibiyim ama yeryüzünü adaletle dolduracak olan sahibul emir ben değilim. Vaat edilmiş kayım Hazreti Mehdi Aleyhisselam ileri yaşlarda ama genç bir surette zuhur edecektir. O kadar güçlüdür ki yeryüzünün en büyük ağacını da el uzatsa onu kökünden söküp atar. Dağlar arasında feryat edecek olursa sert kayalar un ufak olur. Musa'nın asası ve Süleyman'ın yüzüğü ondadır. Allah dilediği zamana kadar onu gözden uzak tutar. Daha sonra zuhur eder ve yeryüzünü önceden zulümle dolduğu gibi adaletle doldurur. Hazreti Mehdi aleyhisselam insanların fikirlerini etkileyecektir. Şeyh Tusi'nin Gaybet eserinde İbn Mesud, Musa el-Esadi, Bermeki, İsmail bin Malik, Muhammed bin Sinan, Ebu Carut aracılığıyla Ebu Cafer Muhammed Bakır aleyhisselam ve onun babası ile dedesinden rivayet eder. Müminlerin emiri Hazreti Ali radıyallahu anh minberden şöyle buyurdu.
Ahir zamanda benim soyumdan biri Mehdi çıkacak. Onun Mehdi'nin rengi kırmızı veya ve beyaz karışımıdır. Geniş karınlıdır, baldırları büyük, omuzları dik ve geniştir. Sırtındaki ben peygamberin sallallahu aleyhi ve sellemin beline benzemektedir. Mehdi doğu ve batı arasındaki her yeri aydınlatacak ve kulların kafalarını ele geçirecektir. Kalbi demir parçası gibi olmayan hiçbir mümin kalmayacaktır. Allah ona Mehdi'ye kırk kişinin kuvvetini vermiştir. Bu da manen olabilir, yani manevi yönden. Bu kuvvetler manevi yönden de olabilir. Kalbine ve kabrine söz konusu ferahlığın dolmadığı hiçbir meyyit kalmayacak. Onlar kabirlerinde birbirlerini ziyaret ederek, ederek El-Kaim Mehdi'nin kıyamıyla müjdeleyeceklerdir. Hazreti Mehdi aleyhisselam ailesinden ve memleketinden ayrılır. Onlardan uzakta yaşar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Fatıma'nın soyundan size güzel haberler var. Mehdi batıda çıkacak ve dünyayı adaletle dolduracak. Ya Resulullah, çıkışı ne zaman olacak diye soruldu. Dedi ki yargıçların rüşvet aldığı, buraları dikkatli dinleyelim. İnsanların ahlaksız olduğu bir zamanda Mehdi'nin özelliği ne olacak diye soruldu. Dedi ki ailesinden ve akrabalarından ayrılacak, memleketinden uzağa gidecek ve evinden uzakta yaşayacak. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kutsal emanetlerle çıkması İstanbul'dan çıkacağına işarettir. Abdullah bin Surafe'den rivayet edildi ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın beraberinde süslenmiş bir halde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bayrağı yani sancağı olacaktır. Bu hadis Kitab-ı Burhani fi Alametil Mehdi'il Ahir Zaman sayfa altmış beşten rivayet edilmiştir. Alametleri gelince beraberinde Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin gömleği, kılıcı, sancağı bulunacaktır. O sancak ki Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefatından bugüne kadar hiç kimse açmamıştır, açılmamıştır. Kıyamet alametleri, sayfa yüz altmış dört. Kıyametin kopmasına bir gün bile kalsa Allahu Teala o günü uzatarak benim soyumdan bir kişi gönderecektir. Adı adımın, babasının adı babamın adının aynısı olacak. Zulüm ve zorbalık altında inleyen yeryüzünü huzur ve adaletle dolduracaktır.
Ebu Davud Tirmizi'den rivayet edilmiştir. Mehdi bendendir. Alnı geniş, burnu ince, uzun ve ortası biraz yüksekte, yüksekçedir. Yedi sene hükmeder. Yeryüzü zulüm ve işkenceyle dolduğu gibi onu doğruluk ve adaletle doldurur. Ebu Davud'dan rivayet edilmiştir. Bizim Mehdi'miz için iki alamet vardır ki Allah semavat ve arzı yarattığından bu yana böyle bir şey vaki olmamıştır. Bunlar Ramazan'ın ilk gecesinde ay, yarısında ise güneş tutulmasıdır. Allah semavat ve arzı yarattığından beri böyle bir şey olmamıştır. Bunu İmam Suyuti e, rivayet etmiştir. Mehdi'nin çıkışından önce Ramazan'da iki kez ay tutulması olacaktır. Rivayet eden e, İmam Suyuti. Bugün e, hadisimizi bugün noktalıyoruz ama bin hadis bitene kadar, hatta bin elli kusur hadis bitene kadar size böyle tek tek videoda anlatacağım arkadaşlar. Bilmediğimiz hadisler de olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Ben biraz önceki söylediğim hadisi gerçekten bilmiyordum. Peygamber Efendimizin gömleğini giyeceğini ama e, Peygamber Efendimizin sancağına sadece o açabileceğine, yani sahte Mehdiler çıkacak. E, zaten şu anda da var. E, çıktığı zaman da Peygamber Efendimizin e, sancağına sahte Mehdiler açamayacak. Sadece gerçek Hazreti Mehdi açacak. Peygamber Efendimizin sancağını ondan başka kimse açamayacak. Bu da özelliklerinden biri. Bugünkü videomu noktalıyorum. Kalın sağlıcakla. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.